Merhaba kıymetli takipçilerim. Bugün size 8. sınıf İnkılap Tarihinin ilk ünitesinden bahsedeceğim. Birinci ünite olan Bir Kahraman Doğuyor ünitesinden bahsedeceğim. Hemen konuya giriş yapacak olursak. <clears throat> Öncelikle konumuz Türkiye'nin ilk kuruluş yılları, dolayısıyla diğer bir taraftan Osmanlı Devleti'nin son yıllarını içeriyor. Osmanlı Devleti'nin son yılları hepimizin bildiği gibi çok sancılı geçmiş. Osmanlı Devleti için çok böyle karanlık geçmiş. Ondan dolayı yaşanan olaylar çok Osmanlı'yı zor durumda bıraktığı için bu döneme Osmanlı Devleti'nde biz en uzun yüzyıl diyoruz. Peki ne oldu? Öncesinde bir bakacak olursak, yani Osmanlı Devleti son yüzyılını 19. yüzyılda neden zor geçirdi? Neden zor şeyler yaşadı? Ona bir bakalım sebeplerine. Öncelikle Osmanlı Devleti'nin ta en güçlü olduğu dönemlere doğru gitmemiz gerekiyor. Hatta devletin kuruluş yıllarına doğru gitmemiz gerekiyor. Çünkü Osmanlı Devleti'nin zor şartlar yaşamasında dünyanın genel durumunun büyük bir etkisi var. Öncelikle bakacak olursak Avrupa güçlendiği için Osmanlı Devleti zor durumda kaldı. Aslında Avrupa Orta Çağ'da karanlık bir devir yaşıyordu. Avrupa'da Orta Çağ'da özgür düşünce yoktu. Kilise ve krallığın halk üzerinde büyük bir baskısı vardı. Kilise ne derse insanlar ona inanıyordu. Hatta öyle ki kilise insanlara okuma yazma öğretmeyip sadece kendi öğretilerini uygulattırıyorlardı. Hatta kilise insanlara diyordu ki İncil'de her şey var. Araştırma yapmanıza gerek yok diyordu. İnsanlar da buna inanıyorlardı. Biz buna skolastik düşünce diyoruz. Yani kilise ne derse doğrudur. Kilisenin doğrusundan başka bir doğru yoktur anlayışı. Buna biz dogmatik düşünce ya da diğer bir ifadeyle skolastik düşünce diyoruz. Peki ne oldu sonra? Sonra bu değişecek. Yani ilk başta insanlar kilisenin dediği doğrudur, İncil'de her şey vardır inancına inanıyorlardı. Hatta kilise insanlara diyordu ki şekilde de gördüğünüz gibi dünya düz bir tepsi gibidir. Aman uzaklaşmayın düşersiniz diyordu.
Bu da neyi engelliyor? İnsanların başka coğrafyalara gitmesini, yeni kıtalar keşfetmesini, yeni insanları, yeni bitki türleri ve hayvan türlerini keşfetmelerini engelliyordu. Yani diğer bir ifadeyle coğrafi keşifleri engellemişti bu düşünce. Bu dogmatik düşünce, aman dünya düzdür, tepsi gibidir, uzaklaşırsanız düşersiniz anlayışı, kilisenin bu düşüncesi insanların keşifler yapmasını engellemişti. Sonra 15. yüzyılda anlayış değişmeye başladı. Avrupa'da hümanizm dediğimiz bir düşünce ortaya çıktı. Katolik kilisesi eleştirilmeye başlandı. Sonrasında da işte pusula İslam dünyasından, Türk ve İslam dünyasından Avrupa'ya Haçlı seferleriyle taşındıktan sonra geliştirildi. Pusulanın sapma açısı hesaplandı falan derken gemicilerin kendilerine olan güvenleri arttı. Kendine güveni artan gemiciler haritacılığında gelişmesiyle yeni coğrafyalara açılmaya başladılar. Hele hele bir de bu dönemde kralların gemicileri desteklemesi, kiliselerin Hristiyanlığın yeni yerlere yaymak istemesi gibi nedenler sonucunda coğrafi keşifler başlayacak. Ne olacak peki? Gemiciler İspanya ve Portekiz'den, özellikle bu iki ülkeden dünyanın değişik yerlerine açılacaklar. Mesela önce gemiciler İspanya ve Portekiz'den Afrika'nın en güney ucuna varacaklar. Bu en güney uca varma yeni bir yeri keşfetme umut ortaya çıkardığı için Avrupalılar buraya Ümit Burnu ismini vermişler. Hatta daha sonra yeni bir keşifle Ümit Burnu'nda geçecekler, Hindistan'a ulaşmayı başaracaklar. Eskiden şöyle harita üzerinde gösterecek olursak Avrupalılar ticaret mallarını Hindistan'dan getirebilmek için Osmanlı Devleti topraklarından geçiyorlardı. Yani şuradan işte Irak'tan ve Kızıldeniz'den yani Basra Körfezi ve Kızıldeniz'den, Irak'tan ve Mısır üzerinden geçen yollar vardı. Baharat yolu diyoruz. Hindistan'dan baharat ticareti yapıldığı için daha çok bu yollara baharat yolu deniyordu. Bu topraklar Osmanlı topraklarıydı. Buralardan geçen mallar Avrupa'ya ulaşıyordu. Buradan geçirebilmek için de Osmanlı Devleti'ne vergi ödüyorlardı. Çin'den gelen ipeği ise, Çin'den gelen ipekleri ise yine Osmanlı toprakları üzerinden Avrupa'ya geçirdikleri için yine Osmanlı Devleti'ne vergi ödüyorlardı. Bu da Avrupalılara ticaret mallarının pahalıya mal olmasına sebep oluyordu. Fakat şimdi yeni ticaret yollarının bulunmasıyla artık Avrupalı devletler Hindistan'dan ticaret mallarını doğrudan kendi ülkelerine götürebilecekler deniz yoluyla. Bu da bizi olumsuz etkiledi. Yani Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkileyen sebeplerden birisi aslında bu. Ne? Coğrafi keşifler. Neden? Coğrafi keşiflerde Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirleri azalacak.
Şimdi daha sonra Amerika kıtasına doğru gidecekler. Kolombiya taraflarına varacaklar. Kristof Kolomb. Fakat buraların Hindistan kıyıları olduğunu zannedecek. İşte Kristof Kolomb. Sonra Amerigo Vespucci yaptığı seferlerle buranın yeni bir kıta olduğunu anlayacak. Kendi ismi verilecek bu kıtaya. Amerika kıtası denecek. Daha sonra Magellan ve Elcano sürekli batıya gidersek aynı yere geri gelebiliriz tezini savunacaklar ve bunu uygulayacaklar. Sürekli batıya gidecekler ve gerçekten de sürekli batıya giderek aynı yere ulaşmayı başaracaklar. Böylece Magellan ve Elcano'nun 1519'da sürekli batıya giderek giderek aynı yere ulaşmalarıyla dünyanın yuvarlak olduğu ortaya çıktı. Kilise ne diyordu? Düz yuvarlak değildir. Dünya yuvarlak değildir. Dünya düz bir tepsi gibidir diyordu. Kilisenin bu iddiası çürütülmüş oldu. Bu da kiliseye duyulan güveni sarsacak. Yani aslında coğrafi keşifler hem Osmanlı Devleti'nin ekonomik gelirlerini azaltmış hem de Avrupa'da kiliseye duyulan güveni sarsmış. Bu da kilisenin eleştirilmesine sebep olmuş. Bu da halk üzerindeki baskıyı azaltacak, özgür düşünceyi geliştirecek. Böylece insanların merakı artacak. Merak duygusunun gelişmesi bilimin gelişmesini sağlayacak. <clears throat> Bilim gelişecek. Öyle ki günümüzdeki düdüklü tencerenin mucidi sağ tarafta sağ üst köşede görüyorsunuz. İşte düdüklü tencerenin yapılmasıyla, yani diğer bir ifadeyle buhar makinesinin yapılmasıyla diyelim, basınçtan yararlanarak hemen sağ alt köşedeki fotoğrafa bakalım. Sanayi devrimine geçmiş oldu Avrupalılar. Avrupalılar buharın itme gücünden yararlanarak buhar gücüyle dokuma fabrikaları kurdular. Yani makineleri dokuma sanayisinde ilk kullanan da İngilizler oldu. Böylece sanayi devrimine geçmesi insanların yaşantısını etkiledi, Avrupa'yı etkiledi, Avrupalıları özellikle üretimde hızlandırdı. Üretimde seri üretimin artması Avrupalıları sanayileşmemiş toplumlara göre ileri bir yere taşımış oldu. Bu da bizi olumsuz etkileyecek. Neden? Çünkü biz sanayileşemediğimiz için el tezgahlarında dokuduğumuz dokuma ürünler, el tezgahlarındaki ürünler Avrupalılara göre daha pahalıya mal olacak. Bu da pazara çıktığı zaman bizim ürünlerimizin Avrupalı ürünlerle rekabet etmesini engelleyecek. Avrupalılar kısa sürede ürettikleri ürünleri daha ucuza satacaklar. <clears throat> Bizim ürünlerimiz daha pahalıya satılacak. Bundan dolayı da pazarda ürünlerimizi tekrar tekrar geri toplayıp getireceğiz. Bir türlü satamayacağız. Peki Bu bizi neden olumsuz etkiliyor? Çünkü atölyelerimiz kapanacak. Kapanan atölyelerden dolayı işsizlik artacak. Sanayide önemli yere sahip olan lonca teşkilatı vardı. Bu teşkilatlar eski işlevini kaybedecekler. Biz sanayide üretim yapamaz olduğumuz için de artık Avrupalılara ham madde satar hale geleceğiz ve Avrupa'dan işlenmiş mal alır haline geleceğiz. Evet ve bu sanayileşmeyle beraber Avrupalı devletler yeni bir arayışa girecekler. Çünkü hızlı yaptıkları üretimi pazarlayacakları pazara ihtiyaçları var. Hızlı üretim yaptıkları için fabrikalarda neye ihtiyaç olacak? Ham maddeye ihtiyaç olacak. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar, ham madde beraberinde neyi getiriyor? Ham madde arkasından ham maddenin işlenmesi, işlendikten sonra taşınması için ulaşımın gelişmesini görüyoruz. En sonunda pazarın ortaya çıktığını görüyoruz. <clears throat> Pazar ihtiyacının ortaya çıktığını görüyoruz. Yani kısacası Avrupalı devletler sanayilerine ham madde bulmak için ve ürettikleri ürünleri pazarlamak için bir yarışa girecekler. Bu da Birinci Dünya Savaşı'na sebep olacak. Şimdi bu şimdiye kadar anlattığımız yer Avrupa'nın güçlenmesiyle ilgiliydi. Peki biz niye tükendik? 19. yüzyıl neden en uzun yüzyılımız olarak biliniyor? Çünkü bu dönemde Osmanlı Devleti birçok nedenden dolayı zayıflamış ve gücünü kaybetmiş. Ta Kanuni Sultan Süleyman döneminde dünyanın en güçlü devletiyken artık Avrupalılarla Avrupalı devletlerle diplomatik ilişkiler kurarak varlığımızı sürdürür hale gelmişiz. Ne olmuş özellikle bu dönemde? İşte biraz önce anlattığımız gibi coğrafi keşiflerle gümrük gelirlerimiz azalmış. Diğer taraftan Osmanlı Devleti'nin ta 16. yüzyılından başlayan, 17. yüzyılında başlayan bozulmanın da etkisiyle, her alandaki bozulmanın etkisiyle Osmanlı Devleti artık tamamen eski gücünü kaybetmiştir. Örneğin liyakatsiz yöneticilerin başa geçmesi, ondan sonra kardeş katli dediğimiz mevzuları engellemek için ortaya konan yeni sistemler, Ekber ve Erşet dediğimiz bir sistem var. Hanedanın en yaşlısı ülkeyi yönetir kuralının getirilmesi. Aslında burada iyi bir niyet olsa da kardeş katli önlenemediği gibi şehzadelerin sancağa çıkmasına son verilmiş. Yani deneyim kazanmak için şehzadeler eskiden illere giderler, yönetim yaparlardı. Fakat bu artık merkezde sınıf ortamında şehzadelere eğitim verme şekline dönüştürülmüş. Bu da padişahların yeterince becerikli olmasını engellemiş.
Bunun gibi örneğin yine 17. yüzyıldan sonra Osmanlı Devleti'nde eğitim sistemi bozulmuş. Pozitif bilimler medreselerden yavaş yavaş çıkarılmış. Daha çok din ağırlıklı eğitimler verilmeye başlanmış. Fakat meşhur bir bilim adamının dediği gibi ilimsiz din kör, dinsiz ilim topaldır diyoruz. Yani din ve bilim dengeli gitmesi gerekir. Birlikte okutulması lazım. Fakat Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde eğitim bozulmuş. Hatta alimin çocuğu alim doğar anlayışı ortaya çıkmış. Yani eğitimde liyakattan ziyade yakın birinin işte yakın bir yakınının alim olması, müderris olmasına bakılmış. Yani alim çocukları, müderris çocukları müderris yapılmış. Bu tür şeyler eğitim sistemini bozmuş. İşte bütün bu bozulmalar beraberinde başka şeyleri getirmiş. Osmanlı Devleti'nde iç isyanlar çıkmış. İç isyanlarla köyden kente göçler artmış. Köyden göçler arttığı için tarımsal üretim azalmış. Osmanlı'nın bel kemiği olan tımar sistemi bozulmuş vesaire gibi şeylerden dolayı Osmanlı Devleti her alanda bozulmaya doğru gitmiş. Ama Osmanlı'nın şimdi son yüzyılı bizim için önemli. İnkılap tarihini en çok ilgilendiren o. Nedir o da? Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali. Osmanlı'nın en çok olumsuz etkilenmesine sebep olan şey bu. Yani son yüzyılda, 19. yüzyılda özellikle Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı'ndan etkilenmiştir Osmanlı Devleti. Evet, bir de kapitülasyonlar bizi olumsuz etkilemiş. Kapitülasyon Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere verdiği ayrıcalıklardır. Yani Osmanlı güç kaybetmeye başlayınca Avrupalı devletlere ülkesinde bazı ayrıcalıklar tanıyor. Diplomatik ilişkilerde yardım alabilmek için, savaşlarda yardım alabilmek için, bir devleti diğer devlete karşı kullanabilmek için bazı ülkelere kapitülasyonlar yani ayrıcalıklar vermiş. Fakat bu ayrıcalıklar <clears throat> özellikle ekonomik alandaki ayrıcalıklar ülkemizi dışa bağımlı hale getirmiştir diyoruz. Örneğin fotoğrafta bir örnek bir fotoğraf görüyoruz Osmanlı pazarını. Halı satılıyor, dokunmuş ürünleri görüyoruz. Avrupalı tüccarların sanayiden getirmiş oldukları ucuza mal ettikleri pazarlara getirdikleri zaman bizim Ayşe teyzemizin ürettikleri halılar ellerinde kalıyor. Çünkü Ayşe teyze 40 günde 50 günde bir halıyı dokuyorsa Avrupalı tüccar sanayide bir günde üretip daha ucuza getiriyordu. <clears throat> Ne olacak o zaman? Bizim halılarımız satılmayacak. O zaman Ayşe teyze el tezgahına kilidi vuracak diyoruz. Kapıları kapatacak. Bu da bizim sanayi tesislerimizin kapanmasına, dışa bağımlı hale gelmemize sebep olacak diyoruz. Hatta öyle ki Osmanlı Devleti 1853-56 Kırım Savaşı'nda 1854'te ilk kez İngiltere'den borç aldı. Yani dış borç aldı. Aslında bunun daha öncesi de var. Önce kendi halkımızdan borçlanıyoruz. 1770'li yıllarda esham dediğimiz bir sistem var. Ama çok ayrıntıya gerek yok. Konumuz çünkü LGS İnkılap Tarihi. Ha, demek istediğim şey şu. Osmanlı Devleti zamanla önce kendi halkına borçlandı. Arkasından da 1853'ten sonra İngiltere'ye borçlandı. İngiltere'den aldığı bu borçları da <clears throat> bu savaş esnasında haberleşmede kullandı. Yani ilk kez Osmanlı Devleti'nde telgraf kullanıldı. İlk kez demiryolu yapıldı. 1853-56 yıllarında. <clears throat> Fakat Osmanlı Devleti kısa süre içerisinde bu borçları ödeyemeyecek hale geldi. Yani Osmanlı Devleti ekonomik iflasını açıkladı. Bunun sonucunda Avrupalı devletler alacaklarını tahsil edebilmek için devletin en önemli gelir kaynaklarına el koydular. Bunun için de bir kurum kurulmasını istediler. Osmanlı Devleti bir kurum oluşturdu. O kurumun adı da Duyun-u Umumiye. <clears throat> Bu ismi bilmemiz gerekiyor çünkü Kurtuluş Savaşı sonunda Lozan Antlaşması'nda da karşımıza çıkacak. Yani Osmanlı Devleti'nden kalan borçların ödenmesi ve Duyun-u Umumiye'nin tasfiyesi, yani ortadan kaldırılması ile ilgili konular göreceğiz. Bundan dolayı bunu bilmemiz gerekiyor. Duyun-u Umumiye Genel Borçlar İdaresi demek. Yani Osmanlı Devleti'nin Avrupalı devletlere olan borçlarını ödemek için kurmuş olduğu bir kurum. Duyun-u Umumiye. Arap aylarında Muharrem ayında çıkarılmış bir karar olduğu için bu Muharrem Kararnamesi diyoruz. Duyun-u Umumiye kuruldu dedik. Diğer taraftan 1789'da Fransa'da bir Fransız ihtilali olmuştu. İhtilal beraberinde bazı düşünceleri ortaya çıkarmıştı. Osmanlı Devleti özellikle Batı bölgelerinden başlayarak etkilenmişti. <clears throat> Yani Avrupa'ya yakın olan bölgeler daha önce etkilenmiş. Zamanla ülkenin başkentine kadar bu fikirler yayılmıştı. Neydi bu düşünceler? Eşitlik, özgürlük, adalet. Peki bu daha çok kimi etkiliyor? Müslüman halkı pek etkilemiyor. Çünkü Müslüman halk zaten inancın gereği olarak halifeye bağlılığını bildiriyor. Yani padişaha bağlılığını bildiriyor. <clears throat> Fakat gayrimüslim toplumlar Müslümanlarla kendilerinin eşit olduğunu düşünüyorlar. Hatta daha da ötesi kendi devletlerini kurmaları gerektiğine inanıyorlar. Bunu da Rusya kışkırtıyor, Fransa kışkırtıyor, İngiltere kışkırtıyor. Avrupa devletlerinin kışkırtmaları sonucunda ülkemizde azınlık isyanları çıkıyor. İlk kez 1804'te ilk kez Sırplar isyan ettiler. Sırpların isyanı sonucunda başlayan bu milliyetçilik isyanlarını Yunanlılar takip etti. 1820 ve 21 yıllarında iki kez Yunanlılar isyan etti. Hem de Avrupalılar Yunanlıları daha çok desteklediler. Aynı günümüzde olduğu gibi. Yunanlılara daha çok sahip çıktılar. Çünkü Avrupa kültürünün atası olarak <clears throat> Grek kültürünü görüyorlar. Yani Yunan kültürünü görüyorlar. Bundan dolayı da Yunanlara daha çok destek verdiler. Bu destekler sonucunda 1828'den sonra Yunanistan'ın bağımsız olduğunu görüyoruz. Edirne Antlaşması'yla Yunanistan bağımsız oldu. Sonra 1877-78'de Sırbistan bağımsız oldu. Ardından Karadağ, Romanya gibi devletler, ki bu bahsettiğim devletler hep Müslüman olmayan toplulukların kurduğu devletler. Bunlar bağımsız oldular. Yani Osmanlı Devleti daha çok Müslümandan oluşan bir toplum haline dönüşecek 1900'lü yıllara geldiğimiz zaman. Yani Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti daha çok bir Müslüman toplumu haline gelecek diyoruz. Osmanlı Devleti ise bunu önlemeye çalıştı. Yani devletin dağılmasını önlemeye çalıştı. Müslüman olmayanları memnun etmeye çalıştı. Onların devlete bağlılıklarını sürdürmeye çalıştı. Bunun için de <clears throat> daha çok Avrupalıların etkisiyle bazı fermanlar yayınladı. Bunlardan ilki 1839'da yayınlanan Tanzimat Fermanı. Gerçi Tanzimat Fermanı'nda Avrupalıların bir etkisi yok. Başka bir olaydan dolayı Mehmet Ali Paşa denen bir olay var. O olaydan dolayı Osmanlı Devleti bu fermanı yayınladı ama Avrupalılara da hani iyi gözükmek için bu fermanın içerisinde Müslüman gayrimüslim herkesin eşit olduğu ile ilgili bir madde konuldu. Eşitlikle ilgili işte bir madde konulması Osmanlı Devleti'nde kanun devleti anlayışının anayasacılığın ilk adımı oldu bu. Arkasından 1856'da Islahat Fermanı yayınlandı ki burada Avrupalı devletlerin baskısı var. Avrupalı devletlerin baskıları sonucunda bu fermanla Müslüman olmayana devlet memuru olma hakkı verildi. Müslüman ve gayrimüslim hemen hemen her alanda eşit hale getirildi 1856'dan sonra. Hatta kiliselere, okullara kendi yönetimlerine sahip çıkma hakkı verildi. Hatta daha da ötesi gayrimüslimlerin çoğunlukta oldukları yerlerde il meclislerini yönetme hakkı verildi. Normalde Osmanlı Devleti'nde Müslüman olmayan ülke yönetemez. Yönetim hakkına sahip değil. Memur olamaz. Fakat bu anlayışlar değiştirildi. Burada amaç ne? Burada amaç Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek, Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane edip iç işlerimize karışmasını önlemekti. Fakat buna rağmen yine de azınlıklar isyan etmeye devam ettiler. Özellikle o kiliseleri, okulları kullandılar, sağlık merkezlerini kullandılar, buraları silah deposu olarak kullandılar. Osmanlı Devleti'ne karşı isyanlarını sürdürdüler. 1870'li yıllarda Balkan bunalımı denen bir sorun çıktı. Yani Balkanlarda yoğun bir isyan çıktı 2. Abdülhamit döneminde. Ve Fransa'da eğitim görmüş aydınlarımız vardı. Bu aydınların baskıları sonucunda padişah mecburen meşrutiyeti ilan etti.
Gerçi zaten 2. Abdülhamit meşrutiyeti ilan ederek devletin başına geçmiş oldu da. Yani söz verdi. Meşrutiyeti ilan etme sözü verdi. Devletin başına geçti. 2. Abdülhamit döneminde meşrutiyet ilan edilerek bir parlamenter sisteme geçilmiş oldu. Milletvekili seçimi yapıldı. Müslüman olmayanlar da milletvekiliyle parlamentoda kendilerini temsil ettiler. <clears throat> Fakat yine de padişah en üstün yetkiye sahip. Bundan dolayı bu sisteme biz cumhuriyet diyemiyoruz. Ne diyoruz? Padişahın başında olduğu bir parlamenter sistemin ismi olarak meşrutiyet diyoruz. Yani kısacası Osmanlı Devleti bir meşrutiyet sistemine geçmiş oldu. Kanun Esası yani anayasa ilan edildi. Mebusan Meclisi yani şu anki anlamda Millet Meclisi açıldı. Halk yönetime ilk kez katılmış oldu. 93 Harbi dediğimiz 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı'nın sırasında ise mecliste çok karışıklık çıktığı için padişah meclisi kapattı. Yetkisi anayasanın verdiği yetkiye dayanarak meclisi kapattı. Yani halkın temsiline son vermiş oldu. Buna ülkemiz içerisindeki aydın olarak görülen bazı kesimler yani Jön Türkler karşı çıktılar. Bunun üzerine padişah Jön Türkleri sürgün etti. Birçoğu Avrupa'ya kaçtılar. Avrupa'ya gidenler gazeteler çıkardılar, dergiler çıkardılar, fikir mücadelelerini sürdürdüler ve 1908'de tekrar padişaha meşrutiyeti ilan ettirmeyi başardılar. 1908'de 2. Abdülhamit meşrutiyeti yeniden ilan etti. <clears throat> Fakat bu sefer meşrutiyet istemeyen padişah yanlıları buna karşı ayaklandılar, isyan çıkardılar. Yani 1909'da halkın da destek verdiği bir isyan çıktı. Bu isyana biz 31 Mart vakası diyoruz. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ü ilk kez görüyoruz. Mustafa Kemal Atatürk 31 Mart vakasının bastırılması da etkilidir. Yani Selanik'ten bir ordu geliyor. İstanbul'da bu isyanı bastırıyor. <coughs> Bu ordunun adı Hareket Ordusu. Başında Mustafa Kemal'in de olduğu Hareket Ordusu yeniliklerin yanında yer aldı. Yani yenilik dediğimizde meşrutiyet. Meşrutiyeti korudular. Meşrutiyet karşıtlarını, yani meşrutiyetin yeniden ilan edilmesini istemeyenlerin isyanını bastırdılar. İkinci Abdülhamit tahttan indirildi. İsyanda etkisi olduğu gerekçesiyle indirildi. Ve 5. Mehmet Reşat devletin başına geçti. Bundan sonra İttihat ve Terakki, yani biraz önce bahsettiğimiz Jön Türkler artık İttihat ve Terakki adıyla bir parti oldular. Yönetimde etkili oldular. <clears throat> Bu dönemde Trablusgarp Savaşı oldu, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı oldu diyoruz.
Osmanlı Devleti dağılmayı önlemek için ne yapmış? Geniş çaplı ıslahatlar yapmış. Özellikle 19. yüzyılda gayrimüslimlere yeni haklar vererek devlete bağlılıklarını sürdürmeye çalışmış. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı gibi fermanlar yayınlamış. Anayasal sisteme geçmiş. Yani meşrutiyet sistemine geçmiş. Egemenlik anlayışını değiştirmiş ve bir de fikir akımlarını benimsemiş. Bu fikir akımlarından da ayrıca bahsedeceğim arkadaşlar. Evet. Bu dersimiz bu kadar. Programı sonlandıralım.